Ben Nevşehir taksi esnaf, e, esnafıyım. Bu M A plakalardan, misafir araçlardan Afgan, Suriyeli uyruklu kişiler, göçmenler buradan araç alıyorlar. M A plaka, misafir araç. Bunların ne algısı var ne vergisi var. Bizim işimize sekte vuruyorlar. Şu anda yine geçti. M A otuz sekiz plaka. İçinde yolcusu var. Polise şikayet ettim yanınızda. Polis bunlara bir şey yapamıyoruz. Bunlar devlet destekli diyorlar. Bizim ekmeğimizi elimizden aldılar. Biz çalışamıyoruz. Vergimizi ödeyemiyoruz. Arabamızın tamirini yaptıramıyoruz. Sabahtan geldik durakta beş arabayı, daha siftaha çıkmayan aracımız var bizim. Aybaşı yılbaşı geldiği zaman da vergi şudur budur diye tepemizdeler. Bunlara bir çözüm istiyoruz biz. Bu M A e, araçları ya trafikten çeksinler ya ceza yazsınlar. Polis çeviriyor, içindeki yolcuyu soruyor, diyor akrabam. Akrabasının soyadı tutar. Kızıysa soyadı tutar. Hasta hastaneye götürdüyse hastanın yanında içeriye girer. Kapıya bırakıyor, parasını alıyor, devam ediyor. Bunlardan çok şikayetçiyiz biz. Bu konuyu meclise kadar götürdük. C H P milletvekili. Yine bir sonuç alamadık. Buna bir çare. Bu diyeceklerim.